Sude gidiyor. Şşş, gidiyor mu? Ha kızım?
Kütahya'nın Mehmet Akif Ersoy mahallesinde yaşayan yetmiş bir yaşındaki Ramazan Olur, dört aylık keçisi Sude ile tüm şehirde dikkat çekiyor. Almanya'daki torunu Sude'nin adını verdiği bu minik keçi, Olur'un yaşamında önemli bir yer tutuyor.
Gidiyor. Gel bu yana gel, bu tarafa. Sude. Bu tarafa gel kızım.
Ramazan Olur, keçisini bir evlat gibi gördüğünü ve Sude'yi ne zaman çarşıya pazara gitse yanına aldığını belirtiyor. Sude çarşı ve sokaklarda gördüğü ilgiden de oldukça memnun. Her yere peşinden gelen bu küçük dost, çevredekilerin büyük ilgisini çekiyor.
Adı Sude. Halep keçisi. Ben nereye gidersem o da gidiyor. Her tarafa gidiyoruz. Birlikte gidiyoruz. Birlikte koşuyoruz. Vatandaşlığın içinde, kalabalıkta hiç kimseye karışmıyor. Beni buluyor. Ayrılmıyor benden.